Merhaba, ben Ensar Öztürk. Kastamonluyum. İstanbul'da ikamet ediyorum. Aşçılığa annemin sayesinde başladım. Liseyi bıraktıktan sonra bana dediği şey şu: evde bir erkek bizde oturamaz, ya okur ya da çalışır. Kendimi geliştirecek çok fazla etkinliklere katıldım. Tabağıma güveniyorum, iddialıyım. beş dakika içerisinde o önlüğü alacağım. Merhaba şefim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hemen ısınacak tava vesaire varsa alalım ocağa. Tanıyalım seni.
Merhaba, ben Ensar Öztürk. Kastamonluyum. Ee, İstanbul'da ikamet ediyorum. Ee, dünya mutfağına hakimim. İtalyan mutfağı, dünya mutfağı, Asya mutfağına e, bayağı iyiyimdir, iddialıyımdır.
Süper. Kaç yıllık aşçısın?
on bir sene oldu. Şimdi e, size lokum yapacağım.
Lokum.
Evet, levrek lokum.
Dana bonfile lokum.
Hayır, levrek lokum yapacağım.
Levrek lokum.
Evet.
Görelim seni. beş dakika süre var, başladı.
Dünya mutfağına hakimim diyorsun. Hakim olmadığın mutfak hangi mutfak?
Meksika mutfağını hiç bilmiyorum mesela.
Meksika dünyada değil mi?
Evet, dünyada.
Başka?
Papua Nige.
Papua Yeni Gine.
Evet.
O da dünyada. Her ne kadar unutulmuş bir yerlerde olsa bile.
Uzak ama uzak.
Ama uzak.
Kastamonu bölgesine genelde böyle börekçi ustalar çıkar, pastacı ustalar çıkar.
Evet. Ben de hamur aslında aşinayım. Yani hamuru severim. Bizim dededen gelme bir balık şeyimiz var, sevdamız var.
Nerede?
Ee, bizim e, akrabalarımız, dedelerimiz hep Eminönü'nde başlamışlar bu işe.
Aa, balık ekmek.
Evet, evet, balık ekmek.
Süper. Kaç yılında gelmişler?
Ee, yanlış hatırlamıyorsam seksen senelerinde.
Meşhur balık ekmekçilerde başlamış dedeler.
Vay ya.
Evet, biz de orada yetiştik.
Bunu ne için kullanacaksın?
Onu dekor için.
Sürpriz var abi orada.
Ha, dekor için.
Evet.
Dekor.
Tepesine koyacağız. Gör şimdi.
Bir dakika.
otuz saniye.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş,
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
üç, iki. Son saniye yetiştirdin ha. Evet Ensar, istediğin gibi oldu mu tabak?
Evet, oldu.
Güzel.
Güveniyorum.
Bir şuraları hemen bir toplayalım. Sonra da aşağıdan çatal, bıçak, kaşık ver. Bozmadan tabağı bir göstereyim arkadaşlarıma. Sen koy onları.
Balığı burada pişirdi.
Karides gibi durmuyor mu? Bence esprili bir duruş var ya bak.
Aa, güzel sarmış ha.
Evet.
Hı?
Evet.
Bu çalıştığın ve yaptığın bir tabak mı?
Evet.
Restoranda mı yapıyorsun ya?
Evet, restoranda yapıyorum.
Şu anda çalıştığın restoranda.
Şu anki restorantımda değil. Ee, şu anki restorantım biraz daha Asya ağırlıklı. Ee, bu lokumu e, daha fazla farklı bir şekilde yapıyorduk aslında diğer çalıştığım yerde. Şu ankinde Asya mutfağı olduğu için Asya ile biraz daha bütünlemek istedim. O şekilde servis ettim.
Buradaki Asya esintisi nereden geliyor? Bu tabaktaki.
Ya e, görünüşü biraz da sushi'yi andırdığı için biraz da sarımından dolayı.
Bunun görünüşü.
Evet.
Ben karides zannettim önce.
Ellerine sağlık. Teşekkürler.
Tatlılarla aran nasıl?
Tatları e, çok iyi değilim ama yapabildiğim tabii yapabildiğim tatlılar tabii ki de var.
Tatlıda iyi değilsin. Böreklerde?
Börekler yapıyoruz, evet.
Hangi börekler?
Su böreği, normal Kürt böreği de derler. Kıymalı börekler, poğaçalar.
Barut maydanoz mu? Ne bu?
Kuru maydanoz. Kuruttuğum bir maydanoz. Ondan sonra toz haline getirdim.
Hmm. Soğan da mı var bunun içinde?
Evet.
Bence levrek olması gerekenden bir tık fazla pişmiş. Bu seviye için benim için yeterli. O yüzden ben sana evet diyorum.
Teşekkür ederim.
Ya tabağa bir eksik var aslında yani. O ya bir sos ister yani. Bir sos bile olmasan bile baya bol bol zeytinyağı aslında gider yani bu tabağa yani. Çiğ zeytinyağı ama yani tavada değildir yani. Ee, çünkü biraz da şey yani bir, bir noktadan sonra yorucu olmaya başlıyor yani onu bir sosu veya bir, bir yerde bir bağlanması gerekiyor yani. Ama özellikle benim sevdiği şey burada verdiği performansı var. Neredeyse balıklar da burada pişirdi. Çok hızlı bir şekilde çalıştık. Çok dinamizmi gösterdi. Yani mutfaktan ait olduğunu.
Son bir dakika uçtu yani.
Evet yani son özellikle bir dakika gerçekten yani bastığını gazı ve tabağı bitirebildi. Bu da güzel bir e, etkileyici bir performans. İşareti var ama benden e, bir evet de geliyor.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Yani temiz bir tabak. E, düzgün bir tabak aslında. Biraz daha böyle tuzlar asit olsaydı daha güzel olabilirdi. E, bu seviye için yeterli. Ben de evet diyorum.
Teşekkür ederim.
Benim tek bir şikayetim var. Üzerindeki önlük birazcık eski. Tam bir çalışma önlüğü. Belli ki üzerinde eskimiş. Sana şuraya yeni bir önlük verelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi bakalım.
Kastamonu'ya selamlar.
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 Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sağ olun.